Herkese
Herkese merhaba
Herkese merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün Kraliçe Köle oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kraliçe Defne, Köle Buğra, Kraliçe yardımcısı da Irmak olacak. Kraliçe ne derse yardım isteyecek yardımcısından. Köleye ne isterse o yapacak. Kraliçe ellemeyecek. Çünkü kendini yormak istemiyormuş.
Bakalım nasıl bir şey olacak.
Bana güveniyorum ben.
Evet.
Bana güveniyorum.
Tutunuyorum.
Şimdi başlıyoruz. Evet kraliçe ne demek, ne yaptırmak istersin? Ne diyorsun?
Şimdi git bana su getir.
Tamam, su getireyim.
Hemen de.
Hemen. Çok hızlıyımdır.
Aynen.
Sehpaya getir bakayım sen.
Aha, onu yaptım.
Sana demedim. Bunu dedim. Hemen koy çabuk yerine.
Ne koyuyorsun
Koy.
Yok ki.
İlla köleye yaptıracakmış yani.
Evet.
Evet, başka ne istiyorsun?
Şimdi yüz boya.
Köleden?
Tamamdır. Hemen hazır olacak. Şuradan al. Al.
Çek bakayım.
Ne yapacaksın köleye?
Aa, kırılmış sanki. Bakayım. Aa,
Boyamıyor gibi.
kırma. Bence kırmızı yap. Aa. Yüzüm.
Ben yardım edebilirim istiyorsan.
Sen aç ver istersen kraliçeye, o da boyasın.
İnşallah bana makyaj yapmazsınız. İnşallah bana makyaj yapmazlar.
GS yap Defne.
Herkes makyaj yapsın diye yazmışlar.
Kraliçem. GS yap.
Lütfen öyle bir şey yazmayın.
Yazın yazın.
Hayır.
<laughs> Hak ediyor arkadaşlar.
Buğra hak etmiyor yazın.
Bana Defne demeyeceksiniz. Kraliçe diyeceksiniz.
Kraliçem dedim zaten, kraliçem.
Burnunu da boya bence, burnunu.
Burnunu boya, evet.
Burnunu da boya.
Kraliçem ben de senin yüzünden. Bu kadar şey tanışmışlar. Aa, burnum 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 burnum.
Yeter mi bu kadar ceza?
Öyle yapacaksın ya.
<laughs>
Oha.
Bakayım.
Bıyık yaptı.
Bakayım nasıl olmuş.
<laughs>
Çok iyi.
<laughs> Oo, sakalda yaptı.
Ekstradan bir sakal mı?
Hayır. Hayır.
Ya gel buraya.
Hayır.
Aa, kraliçeyi boyayacaktı.
Hayır.
Seninle boyayacağım.
Köle kraliçeyi boyayacaktı.
Hayır.
Uh-oh.
Gel buraya.
Hemen bir.
Hayır ya.
Hayır.
Yapamıyorum.
Bırak. Bırak cevap. Sana bu kadar yeter. Hemen git benim bebeğimi getir.
Tamam.
Sonra ışığımı getir.
Ben kapatayım istiyorsanız.
Kapat.
Oğlum bebeğim.
Kraliçenin de istekleri bitmiyor. Bitmek bilmiyor.
Evet ya. Anam.
Kraliçem.
Bir de ışığını yaktırıyor.
Evet kraliçem, başka ne istiyorsunuz?
Hemen git. Hemen benim çiçeğimi getir.
Ya bıktım artık senin şu hizmetlerinden ya. Ben köle miyim de bana yaptırıyorsun ya. Sıkıldım artık.
Evet, kölesin tabii ki. Köle değil misin?
Gidiyorum ben. Ya ben gideceğim ya.
Hemen gel yardımcım. Makyaj malzemeleri yüzüne makyaj yap.
Makyaj malzemesi mi?
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz makyaj malzemelerini.
Ay. Ay.
Ya hep beni zorluyorlar ya.
Köleye ceza olarak makyaj yapıyoruz.
Dün bana yaptıklarının hıncını alacağım. Arkadaşlar bakın. Dün bana o kadar eziyet çektirdiler, makyaj yaptılar bana. Onun hıncını alacağım senden.
Ay birazcık ruj süreyim.
Tabii hıncını alacağım dedim de kötü bir makyaj yapmayacağım arkadaşlar.
Ay birazcık ruj süreyim.
Çok güzel bir makyaj yapacak.
Baş.
Güzel sıra ben yine kızmamış oluyorum.
Sevimli bir rujumu süreyim. Ay.
Bunu atarım.
Ver.
Hiç sevmedim.
Köleysen köleliğini bilsen de.
<laughs>
Otur makyajını bekle.
İlk baş bu kapatıcıdan başlıyoruz.
Hayır ya, ilk ben ondan başlamıştım.
Fondöten. Şimdi o sana başlayacak ilk başta.
Al gözüme girecek, gözüme.
Her yerine sür. Kafası, alnına da sür. Çenesine. İyice yedir onları.
Berberde bu kadar zorlanmıyorum.
Bana ne? O berber.
O saç taçtı.
Gözüme girecek diye korkuyorum. Adam böyle.
Ne yapabilirim?
Yani saçını kesiyor.
Aa, burnumdan akıyor.
Saçını kesiyor.
Kapat gözünü.
<laughs>
Ya.
Ne güzel açtı lan tenini.
Evet.
Açık işte. Aga gülesim geliyor, gülemiyorum.
Açıktı.
Aa, gözüme girecek diye korkuyorum.
Çok bastırma. Çok bastırmadan.
Gözünü şöyle yedirelim. Sileceğim. Silme.
<laughs> Cezana razı gel.
Silersin sanmam.
Aa.
Dün bana yapmıştın aynısını. <laughs> Mum yedim.
Ben de ciddim.
Sür her yere, sür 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 sür.
Kraliçem sen karışma.
Tamam.
Sen git otur izle hadi.
Otur izle.
İşte adaletimi böyle işte alırım.
<laughs>
<laughs>
Biraz kötü oldu lan fondöten.
Ya çok kötü oldum.
Şu siyah şeyle bir dene.
Yardımcım.
<laughs>
Şununla bir dene.
Yardımcıyım. Hemen şunu sür.
Bununla deneyelim.
Bir dakika kraliçem.
Öyle.
Yapma öyle yapma. Bekle.
Yapma.
Allah çok kötü oldu.
Hemen şunu sür.
Ben hemen dağıtıp geliyorum.
Al bakalım yardımcım.
Evet, bundan sürüyoruz. Dün burnuna sürmüştü ya, yanaklarıma sürmüştü.
Highlighter. Elmacık kemiklerine.
<laughs>
Kendine bu kadar güzel makyaj yapmıyor.
Bence de.
Çok kötü ya.
Maymuna benziyorsun.
Kendime yapmıyorum ki ben.
<laughs> Maymuna benziyorsun.
Aa.
Bundan dağıtayım mı? Bundan dağıtayım mı? <laughs>
Yok şeyle şunu. Şu var ya sünger.
Bu mu?
Hmm.
Süngerli. Okey. Sen yorulma kraliçem. Ay ne güzel parlıyorsun ayol. Daha ne isteyeyim?
Parlıyor zaten yıldız gibi. Konuşma.
Sus.
Kanalımda 600 abone var. Seninki 4.
Sus ya. Sus. Bu arada arkadaşlar evet benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Burayı da yedir. Burayı.
Durunaz kardeşler.
Ablamla benim kanalım.
K.
Kanalım. Hemen ablam.
Olur.
Oğlum.
Şimdi
Kraliçemi dinleyin. Ben dinliyorum.
<laughs> Sen dinliyor musun?
rimel mi sürsem? Rimel süreyim.
Az önce yapmıyorum hiçbir şey diyordu.
Rimel süreyim değil mi?
Dinlemezsiniz.
Zorla.
Böyle sizin de başınıza gelir.
Far sür. Farını sür.
Tamam.
Ay bak gözüme girer.
Gözünü kapatacaksın.
Kapatmam lazım.
Pırıl pırıl.
Çek ellerini oradan.
Mor mu sürsem? <laughs>
Fark etmez.
Ya da yok ya.
Bence sana sürdüğüm rengi sür.
Kahverengi. Kahverengi süreceğim.
Bence de.
Şu şekilde bir kahverengi.
Çabuk köle. <laughs>
Kapat gözünü bakayım.
Aga kıpırdayasım bile gelmiyor. Ay.
Ya yapma.
Ah. Ah. Gırtlağını.
Hareket etme. <laughs> Hareket etme.
Köle.
Ah acıyor acıyor. Ah.
<laughs>
Ah.
Daha
Ah. Ah. Ah.
bir de etmemiş gibi eyeliner çekeceğim bu arada.
Evet. Kız gibi oluyor.
Ah.
Abu. <laughs>
Aga.
Bu arada arkadaşlar kız gibi oluyor.
Tamam. Bitti. Bitti. <laughs>
Şimdi eyeliner mı çeksem?
Bana bak bakayım.
Çek.
Kafası.
Eyeliner çekeceğim.
Çekemezsen ben çekebilirim. O çok de şey derine girme. Ucuna sürsen yeterli bence.
Şu kadar oldu mu? <laughs> Çok kötü bir eyeliner oldu.
Hadi başla bakalım.
Tamam.
Heh.
Biraz farklı oldu bakayım.
Evet ya.
Güzel oldu.
Ben ondan nefret ediyorum bu arada. Biri büyük oluyor, diğeri küçük oluyor ya. Şimdi ne yapalım
<laughs>
Allah'ın gibi.
Defneciğim?
Ben bunu yapacağım.
Anlık.
Kraliçecimdir.
Ay kraliçeciğim pardon.
Kraliçe.
Şimdi kraliçe de allık sürmek istedi.
Sonra en son rimeli süreceğim.
Çok kötü çizecek biliyorum.
O değil Defne. Şu.
Pembe olan.
Pembeyi süreceksin.
Pembe pembe.
Süreceğim.
Pembe diyecek sana.
Var mısın arkadaşlar ya?
Pembeyi süreceksin.
Kız pembe pembe.
Tamam. Şimdi pembe. Pembiş.
Allah'ım yarabbim ya. Ne hallere düştük.
Dün de sen beni ne hale düşürmüştün Buğra.
Bak sana da bir daha uyurken yaparım ha.
Sen benim intikamımı alamazsın.
Defne de yapacağım.
<laughs>
Biraz yedirsene Defne, o ne?
Defne bana ver. Bana ver.
Ablana verir misin Defne?
Ver.
Tamam, ver ablana.
Bakın şimdi.
Hayır.
Ben hep bunu kendime yapıyorum.
Şuralara da yedir biraz.
Arkadaşlar bir şey yapayım mı eyeliner'da? Bir şey yapacağım.
Hayır, yapma.
Kalp çizeceğim.
Sen karışma kraliçe.
<laughs>
Anne. Anne. Biraz şu küçük kalp yapayım mı?
Bu şekilde oldu.
Nereye yapacaksın?
Şu köşeleri, evet.
Evet.
Küçük yap ama bozmadan, tamam mı?
Hı hı.
<laughs> Makyajımızı bozmayalım arkadaşlar. Olmuyor gibi.
<laughs>
O nasıl bir kalp? O kalp mi? D yapıyorsun çocuk. Sıracım bende arkadaşlar.
Birazcık da hızlı sürelim. Arkadaşlar birazcık hızlı.
Tamam.
Dur önce şeyi sürelim şunu. Ondan sonra onu sürelim.
Tamam.
Evet. İlk baş normal ruj. Bu şekilde.
Tövbe.
Bu renkte.
Bakalım belli olacak mı?
Ben bunu anlık olarak kullanıyorum bazen.
Dur. Hayır. Dur.
<laughs>
<laughs>
Dur dur dur. <laughs> Böyle yap. Böyle yap.
Yedir.
Nasıl?
Öyle değil bakın.
Böyle. Ya Allah'ım.
Nasıl ya?
Böyle.
Dudağını böyle. Böyle değir dudağını.
Böyle.
Ha. Ha.
Ne?
Öyle işte.
Sıra.
Ne kadar güzel oldu ya.
<laughs> Sim parlatıcı sürelim simli.
Ben bayıldım buna.
Hayır.
Hayır mı? <laughs> Köleysen köleliğini bilsen de ya.
<laughs>
Parıl parıl parladı. <laughs> Tamam.
Çok güzel oldu. İntikamımı ben bu şekilde aldım.
<laughs>
Çok güzel olmadı mı ama ya?
Evet. Buyurunuz yerinize alalım sizi köle.
Kraliçem olmazsa yapamam.
Köle sizi alalım yerinize.
Oturduk be, rahatladık artık.
Köle. Kraliçenin dediğini yapmazsan böyle olur. Geç şuraya.
Çok güzel.
Sen de oraya geç. Yardımcı.
Çok güzel duruyor arkadaşlar.
Evet, ne yapıyoruz?
Abone olmayı.
Köle.
Like atmayı.
Bildirim butonu açmayı unutmayın.
Defne'ye gelecek.
Hoşçakalın.
Defne'ye geldik.
Hayır.
<laughs> Belki de Defne'ye gelecek sıra.
Evet. Defne'ye çok güzel bir makyaj yapacağız.
Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı,
Kanalımıza like atmayı,
Like atmayı, bildirim açmayı.
bildirim butonunu açmayı, yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hayır.
hoşçakalın.
Defne'ye gelsin.
Bir takipçimizin isteği üzerine erkek makyajı istediler. Ceza olarak yaptık.
Teşekkürler beni savunduğun için.
<laughs> Evet. <laughs>
Beni de belki yapabilirler ama belki.
Evet. O diğer top serimizin oyununu devam ettirebiliriz.
Yine cezalı bir şekilde.
Yani bu oyunumuzun arkadaşlar makyaj cezalı challenge.
Evet. Makyaj cezalı challenge, top oynama challenge'ı, taşıma challenge'ımızı oynayabiliriz.
Maymuna döndü arkadaşlar.
Artık sonrakiler öncesinde benim Onu diyeceğim.
Kendinize Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça.